Genelde öne geçip puan kaybeden bir Beşiktaş. Şimdi geri düşen ama maçları çeviren bir Beşiktaş. Valerien Ismael'den Şenol Güneş'e. Doğru okuyandan, özellikle yanlış okuyandan kurtulup oyunu doğru okuyana geldin. Ve Beşiktaş takımı öyle kolay kolay rakiplerine geri dönüş imkanı vermiyor. Oyun kalitesi çok mu yüksek? Şunu söyleyeyim. Düşmeme mücadelesi veren takımlarda oyuncularından bir tanesi benim. Bir tane de büyük takım oyuncusu var. İlk gole kadarki bölüm her zaman kendini %100 konsantre hissettiğin, işi zorlaştırdığın zamanlardır. İlk golde çözülürsün. Yıllardır böyledir bu iş. Çok kolay. İlk golü yediğin andan itibaren ben burada puan alamayacağım dersin. Ve Beşiktaş oyun kalitesi anlamında çok üst düzeye çıkmadığı, hatta Cenk Tosun'u kaybettiği anda Salih'in bir inatçılığı sayesinde penaltıyı kazandı ve o golden sonra hem oyun olarak hem pozisyon sayısı olarak çözülen bir Giresunspor seyrettik. Bu arada ben hani işimiz gereği tüm maçları
Oraya kadar Ferhat da çok iyi oynuyordu. O da kırıldı.
ayaklarıyla da müthiş müthiş pozisyonlar çıkarttı. Ne diyeceğim unuttum.
İşimiz gereği.
Yani <laughs> işimiz gereği Cenk Tosun sakatlandıktan sonra hep şunu söyledim ben. Giresunspor bu sezonki en iyi maçlarından bir tanesini oynadı. Bu mağlubiyete ve tabelaya rağmen. Yani çok cesaretli, topu ayağında tutmaya çalışan, Bajic'in ilk yarım saatte bayağı hareketli olduğu, rakip kaleye çok adamla gitmeye çalıştığı bir oyun oynadı. Öne de geçti. Çok güzel, eyvallah ama bir, kadronun genişliği, ikincisi kalitesi yetmiyor bir türlü Giresunspor'un. Aslında Giresunspor'un bu hikayesi İstanbulspor için, Ümraniye için çok geçerli. Dikkat et, bana göre maç 1-1 de gitmiş olsaydı, 1-0 geriden de gelmiş olsaydı son 15-20 dakikada da çözülebilirdi. Direnemiyor, oyuncunun gücü yetmiyor, temposu, dayanıklılığı yetmiyor 90 dakikaya, hatta artık maçlar 100 dakikaya yakın oynanıyor. Yetmiyor. O yüzden ilk golden sonra çözüldü Giresunspor. Ben leblebi gibi atar demiştim. Aboubakar beni yanıltmadı. Devam ediyor atmaya. Çok mu iyi oynadı? Maçın içerisinde çok mu doğru tercihler yaptı? Hayır, ama bir santrafor olarak doğru yerde, doğru zamanda sorumlu kalıyor. Ve rakibi hataya zorluyor. Çok iyi iş çıkardı Ferhat gole kadar. Fakat yediği ikinci golde hatalı bence. Yani topa dokunduysa kaleci o pozisyonda içeriye itmez.
Biraz ama sert bir şut geldi.
Olsun çaprazdan. Ya neyse, zaten bu Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray kalecileri için farklı değerlendiririm bu pozisyonu. İşte Giresun, Ümraniye, İstanbulspor kalecileri için farklı değerlendiririm. Ama Giresunspor bugün oynadığı oyunun karşılığını alamadı. Çünkü oynadığı rakip Beşiktaş takımı ve deplasmanda oynuyor. 3 maçtır yenilmiyordu bildiğim kadarıyla.
3 maç berabere.
Beraberlik de alıyor olsa onlar için bir puan çok değerli. Ateş hattındalar ama gerçekten de maddi krizler olduğunu biliyoruz o takımda. Kadro kalitesi çok düşük ya. Alt lig takımı gibi Giresunspor ya. Ya Hakan Hoca çok iyi iş çıkarıyor. Çok çok iyi iş çıkarıyor ya.